Bade! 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 Kızım! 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 Bade! Bade! Demir! Bade! İyi misin kızım? Bade yavrum. Canım. Canım benim. Bir şey olmasın sana. Bade! Bade! Kızım, kızım. Kızım. Daha hızlı Demir! Daha hızlı!
Alo. Efendim Hüseyin. Anladım. Uçak kalkışa hazırmış. Ne yapalım?
Beklesin. Önce doktora gideceğiz.
Hazır bekleyin.
Çok şükür. Çok şükür. Ciddi bir şeysi yok. Doktor pansumanı bitirsin. Eğer gidebilirsiniz derse hemen havaalanına geçelim.
Peki Celal Bey.
Mehmet. Mehmet.
Bade. Kızım. Çok şükür. Çok şükür. Nasılsın kızım?
Neredeyim ben? Ne oldu bana? Mehmet nerede?
Mehmet yok kızım. Her şeyden, herkesten uzaktayız. Seni üzen geçmişte ne varsa hepsinden uzaktayız kızım.
Baba sen ne diyorsun? Nereye getirdin beni?
Ah! Kızım, kızım. Kalkma, kalkma. Doktor dinlenmeni söylemişti sana. Ha?
Neredeyiz?
Söyledim ya. Çok uzaklardayız.
Baba, baba Allah aşkına söyle, nereye getirdin beni? Fransa'ya mı getirdin, ne yaptın?
Benim görevim seni korumak kızım. Çünkü ben senin babanım.
Niye hala anlamak istemiyorsun? Beni artık kimse koruyamaz. Mehmet'ten başka beni kimse koruyamaz.
Nedir bu Mehmet'e düşkünlük he? Bağlılığının sebebi ne?
O benim kocam.
Of, of!
Üstelik de beni çok seviyor.
Yeter mi he? Yeter mi?
Hatta benden bile çok seviyor. Belki senden bile çok seviyor.
Yapma Bade. Yapma.
Keşke en başında onu dinleseydim. Onun aşkının temizliğine, saflığına inansaydım belki her şey başka olurdu.
Başlatma beni senin aşkından.
Biliyor musun? Mehmet beni sorgusuz sualsiz seven tek insan. Günahlarımla, yaptığım bütün yanlışlarla kabullenen tek insan. Belki de senin bile beni tek kalemde silip atacağın her şeye göğüs gerdi Mehmet. Bir tek o korudu beni, bir tek o kolladı, bir tek o sevdi, bir tek o inandı bana.
Anlat o zaman bana kızım, anlat. Senin için elimden gelen her şeyi yaptım, yaparım ben. Senin acı çekmene izin veremem kızım.
Sen benim acı çekmemi istemiyorsan bırak da beni Mehmet'e gideyim.
Yeter!
Ben kendimi onunla, onun aşkıyla temize çekiyorum. Niye anlamıyorsun?
Artık bir daha oraya geri dönmeyeceksin. Onları bir daha görmeyeceksin. Ha, Bade, kızım, kızım canım. Kalk. Bir şey oldu mu kızım? Ha? Ben sana kalkma dedim kızım. Bir şey oldu mu kızım? Canın yandı mı kızım ha? Kızım nasıl?
Sakinleştirici yaptım. Sabaha kadar uyur.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
İçindeki acıyı da bir uyutabilsem.
Bade Hanım nasıl?
İyi, iyi. Daha iyi olacak. Doktor yola çıkmamıza izin vermedi. Her şeyi onun iyiliği için yaptığımı bir anlayabilse. Sen gözünü sakın üzerinden ayırma, oldu mu? Gerçi doktor sabaha kadar uyur dedi. Ama yine de dikkatli ol. Ben eve gidiyorum. Mehmet Bade'yi aramaya başlamış. Pek göz önünde bulunmayalım. Ha bu arada Hüseyin ne yaptı?
Bizden haber bekliyor.
Doktor izin verdiği zaman hemen yola çıkacağız. Ah Bade, ah. O arabadan atlamasaydı şimdi Fransa'daydık. Ama geri dönüş yok. Ne yapıp edip onu bu cendereden kurtaracağım. Suçsuz olduğu bir davada yargılanmasına izin veremem. Hele yanında Mehmet varken.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.